Merhaba gençler, ben Çevrimiçi Dershane kanalından kimya öğretmeniniz İhsan Bozkurt. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu ortak yazılılarınızda çıkması muhtemel soru tiplerinden birinci senaryodaki soruları beraber çözdük. Şimdi ikinci senaryodaki sorularımıza bakalım ve ilk sorumuza başlayalım çocuklar. Birinci soru diyor ki çinko ve bakır tepkimesi verilmiş. İndirgenen ve yükseltgenen maddeleri. Bakın çocuklar, çinko katı halde yükseltgenme basamağı 0. Ne olmuş? Artı 2'ye yükseltgenmiş. O zaman çinkoya ne dersiniz? Yükseltgenmiş dersiniz. Bunun başka bir ifade şekli daha vardı. Neydi bu? İndirgendir çocuklar. Geldim bakıra. Bakıra dikkat edin çocuklar. Başka bir renkle göstereyim onu. Bakıra dikkat edin. Artı 2'den 0'a ne olmuş? İndirgenmiş. O zaman bakır için ne yazacaksınız? Bakır indirgenmiş. İndirgenmiş. Başka bir söylem şekli neydi bunun? Yükseltgendir çocuklar. Başka bir ifadesi de bu. İkinci soruya bakın. İkinci sorunun aynısı senaryo 1'de vardı. Küçük bir tekrarla geçiyorum. İstemli olup olmadığını nedeniyle yazınız. Çocuklar, eğer sizin pil potansiyeliniz sıfırdan büyükse, E piliniz sıfırdan büyükse bu tepkimeniz istemli bir tepkimedir. Ya da magnezyumun nikelden daha aktif olduğunu bilmen kafi. Magnezyum nikelden daha aktiftir. Aktif olduğu için aktif olan yükseltgenir, pasif olan indirgenir. Cümlesini bilsen gene bu tepkimenin istemli olup olmadığını ne yapabilirsin? Anlayabilirsiniz çocuklar. Hocam ben magnezyumun yükseltgenme basamağını bilsem grubu bulurum. Al bak şurada artı 2 yazıyor oğlum ya da kızım. O artı 2 neyi anlatır sana? 2A grubunda olduğunu anlatır sana. Tamam. 2A grubundaki metaller de aktif metallerdir. Oradan da küçük bir kopya çekebilirsiniz. Üçüncü soru. Bu da senaryo 1'de vardı. Bir kez daha tekrar edeyim. Benim pilimde bir anotum varsa bir de neyim vardır? Katotum vardır. Anotta yükseltgenme olur. Yükseltgenme. Katotta indirgenme olur.
Anotta aşınma olur. Katotta birikme olur çocuklar. B ile gösterilenin adı neydi? Tuz köprüsü. Tuz köprüsü. Tuz köprüsünün olayı neydi çocuklar? Olayı şu: İyon denkliğini sağlar. Yani eğer ortamdaki iyonlar azalırsa tuz köprüsünde çok iyi çözülen tuzlar kullanılır çocuklar. Hangi tuzlar? İçerisinde sodyum, potasyum ve nitrat iyonu içeren tuzlar kullanılır. Bunlar ortamdaki iyon azaldığında devreye girerler ve şu cümleyi çok duymuşsunuzdur. Anyonlar anota, katyonlar katota doğru hareket eder diye. Geldim dördüncü soruya. Dördüncü soruda diyor ki gümüş çinko standart pilinin potansiyelinin kaç volt olduğunu işlem basamaklarını göstererek bulunuz. Bakın, verilen tepkimelerin her ikisi de ne tepkimesi? İndirgenme tepkimesi çocuklar. İndirgenme tepkimesi verilirse hangi cümleyi kullanıyorsun? Diyorsun ki hocam indirgenme potansiyeli küçük olan anottur. Geçmiş olsun. Eğer her iki tepkimede yükseltgenme olsaydı ne diyecektin? Hocam yükseltgenme potansiyeli büyük olan anottur. Büyük olan anottur diyecektin. Öyle mi? O zaman kim anot? Çinko. Anot. Gümüşün ne oldu? Katot oldu. Şimdi şu. Ne yapacaksın? Anotta ne olur? Yükseltgenme. Adam ne vermiş? İndirgenme. Ne yap? Ters çevir. O zaman ben bunu alır ters çeviririm. Çinko katısı. Çinko artı 2 artı 2 elektron. Öyle mi? Gümüş katot. Katotta ne olur? İndirgenme. Adam vermiş indirgenme. O zaman dokunma ona. Gümüş artı elektron eşittir gümüş katısı canlarım. Pil potansiyellerini de getirin yanına yazın. Çinkonun pil potansiyeli eksiydi. Ters çevirince artı 0,76 oldu. Pardon. Artı 0,76 oldu. Onu bir silip düzgün yazayım.
Şurası artı 0,76 oldu. Gümüşünkine dokunmadım. O zaten 0,80 olarak duruyor. Benden istediğim pil potansiyeli. Bunlar taraf tarafa toplarsınız. Ne yapar? 1,56 volt yapar. Yalnız taraf tarafa toplarken tepkimeleri de toplarsınız. Ama tepkimeleri toplarken alınan verilen elektronların eşit olup olmadığına çok dikkat etmen gerekiyor. Eğer eşit değilse eşitleyeceksin. 2 ile eşitledim. 2 ile eşitlersen bakın tepkimeyi yazayım senin için. Çinko artı 2 tane gümüş eşittir çinko artı 2 artı 2 tane gümüş katısı diye yazarsın. Yalnız sen herhangi bir tepkimeyi, pil tepkimelerinin için söylüyorum, herhangi bir sayıyla çarpar ya da bölersin ama pil potansiyeline yükseltgenme ya da indirgenme potansiyelini çarpma ya da bölme yapamazsın. Sadece tepkimeyi ters çevirdiğinde işaretini de değiştirirsin. Tamam. Geldim 5. soruya. 5. sorunu da yine lityum iyon pillerinin kullanım avantajlarından iki tanesini yazdınız. Çok istediler bunu. Diğerinde de vardı. Ucuzdur. Kullanımı kolaydır. Kullanımı kolaydır. Sıkça şarj edilebilir. Sıkça demeyelim. Şarj edilebilir. Çocuklar. Şarj edilebilir. Neredeyse tüm elektronik eşyalarda lityum iyon pilleri kullanılır çocuklar. Aynı zamanda hafiftir de diyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar Allah'a emanet olun çocuklar.